Sen neredesin?
Şu şeyin yanına gel. Bu.
Arkadaki yok. Yoksun.
Ne? Aynı adam olabilir mi King? Evet o. Sen neredesin arkadaşlar? Bu.
Bak ben şu gökkuşağının üstüne yok. Ben şuraya çıkacağım, şuraya.
Ha gördüm seni. Ha buradasın buradasın.
Geldim.
Hadi gel bas. Üç deyince Alparslan. Dur bekle, ben basamadım.
Gel.
Şuna. Tamam gel.
Bekle geliyorum.
Üç deyince. Lag var sunucuda galiba.
Bekle.
Üç deyince bas ona.
As yoksun.
Ya ha yandayım bak.
Bir, iki, üç.
E, on, bir, iki, üç. Hepinize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün e, Alparslan'la saklan sen bul ben saklan, öyle bir şey herhalde, onu oynayacağız.
Evet. Bir eşya alıyorsun, saklanıyorsun, ee, şeyler buluyor.
Evet yine bu, bu ne bu ne yapıyor? Dans et, dans dans, oh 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 oh.
Al yara.
Ağlama, ben sana kıyamam.
Alacağım. Sen benim babam değilsin.
Ağlama. Ben ahşap bardak oldum. Nereye gitsek? Bak gel gel gel. Arkadaşlar şimdi bu oyunda bu gel gel.
Ben şeker oldum.
Şimdi bu oyunda şöyle bir hile var. Ee, şu koltukların arasına giderseniz görünmez oluyorsunuz. Böyle küçük eşyalar. Aha. Şimdi beni burada bulana helal olsun.
Ama ben gidemiyorum ki bununla.
Abi sen bekle dur. Gözükmüyor şu an biraz da. Yok sen değil misin o? Gel gel koş. Ya gel gel.
Ben çıkamıyorum. Ha.
Bak, bak gel gel beni takip et, gel gel. Çünkü beni göremiyor. Gel şu koltuğa gir, şu koltuğa. Şu adamın olduğu yerde koltuğun içine gir. Lan oğlum bir ver telefonu.
Ben süremiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Al kaç.
Seni burada görmezler herhalde.
Ben neredeyim?
Sen oradasın. Seni görmezler. Al sen sen kal orada. Sen çok gözüküyorsun, bekle. Seni kim çıkardı buradan?
Ben de.
Senin şeyde lag var. Al çabuk bir şey yap.
Ama kristal gir onun içine gir gir. Görünüyor, görecekler seni oğlum.
Şöyle susun.
Oraya gir, oraya gir, oraya gir.
Nerede?
Orada bir yerde bir şeker kamışı olduğu yere gir işte. Evet arkadaşlar, Alparslan o. Emi kristal yazın. Aha, ben mesela gelsem burada senin olduğunu anlamam. Alparslan, biri burada geziyor şu an. Senin olduğun yere iniyor.
Sen neredesin?
Ben bunun içine girdim. Bak.
Ben kendimi buraya kilitleyebilir miyim?
Bak. Peynir matiye helvaya gel. Öldü bir.
Ya bunu oynamıyor. Bu ters oluyor bu da.
Tamam.
Basamadım.
Lan senin kafanı var ya ya.
Şimdi bastım. <laughs>
İnşallah aynı odada oluruz. Bak dua et.
Dua ettim. Dua ederim.
Kesin benden önce. Neredesin sen? Ha ha ha. Emi Kristal gel buraya.
Ama şimdi.
Gel gel. Bekle, bakmayak birbirimize.
Sen niye birbirime benziyorsun?
Ya bir. <laughs> hmm. Bak oğlum, videodayız, küfür etme.
Ya bebeğim.
Bak küfür etme.
Sana bebeğim. Ben düştüm. Sana bebeğimi göstereyim mi?
La oğlum bir sus ya.
Ama ben düştüm.
İnsan belki bir kız izliyor bu videoyu, ne yapacağım? Ben vallahi sevelim.
Ben, ben ama düştüm.
Ya karşım düşmeseydin.
Bu yayın anasını sikeyim.
Ya bir sus. Ya oğlum.
Emekliyiz.
Sonra bana şey yapıyorlar ya. Küfür etme şu videoda.
Hmm.
Lan!
Seni linçlediler.
Bana dislike atıyorlar.
Şey.
Yani hep oğlum bak, yenilince çıkmayın, en sinir olduğum insan tipi ya. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese.
Olsun tüm herkese mübarek.
Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun tüm herkese. Mübarek olsun Ramazan.
Oğlum bir şey gibi konuşma. Boş ver.
Kim gibi?
Her şey bitti. Tamam. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan. Bunun analogu çok kötü. Gitmiyor. Ben güneşleniyorum burada. Şeker kamışı arkadaşlarımla takılıyorum. Mübarek. Neyse videoyu durduralım da geldiklerinde ne şey yapar.
Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan. Lan bu bizim Skyblock'taki kız, aman ne Skyblock? Ee, şehirdeki kız değil mi ya?
He.
Bu benim, git bu benim.
Hayır o benim. Ben aldım onu.
Benim, bu benim.
O benim sevgilim.
İlk ben gördüm.
Sen nasıl?
Dur daha belli.
Biliyorum.
Ya.
Nasıl?
Ben çok iyi saklandım. Ben vallahi katil değilim.
Sana vurmayacağım ama ben katil. Sen, o sen miydin?
Oğlum. Senin kör gözünü.
<laughs> Ben senin adını görmedim.
He, aynen aynen. Başka kişileri öldüremiyor da.
Öldürdüm.
Arkadaşlar beni dinleyin. Bu Alpaslan katil.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Bu Emi Kristalpo katil. Geziyor orada orada işte ha. Şerif yok mu? Ha bu mal kazanmasın, oyun oynamayı bilmiyor. Beni dinleyin. Aa vuruyor seni. Vuruyor seni Şerif, vur vur. Bunu bu vurun ya.
Biz kazandık.
Aa, za.
Siz faul oldunuz.
Ben öldüğüm için fail oldum. Seni öldürdüler, sen de fail oldun.
Hayır, biz kazandık.
Fare sakin ol.
Biz kaybetmişiz.
Sen kaybettin.
Sonraki.
Mübarek olsun Ramazan size.
Bunu çok hızlı kırıyorum.
Bakma bakma bakma.
<laughs>
Vardır baba, vidir baba, günlük helva var. İçinde çiğ köfte de var.
Peynir maçı kalite uygun fiyatı.
İntakali.
Mutakali peynir maçı her şey uygun fiyatı.
Gelme, bekle dur. Ben katil olursan hemen vurma. Katil olursan hemen vurma.
Ben şerifim.
Vallahi değilim. Tamam bekle. Yardım yardım. Şerif amca beraber olak, beraber olak. Dur bekle. Ben sana gördüklerimi diyeceğim. Şerif amca sen dikkatli, sende silah var. Doldur mermini doldur.
Doldurdum.
Arkandan biri geliyor. Kırmızılı katil olabilir. Şüphelendim. Kimdi? Oğlum gördüğün herkese vurma vurma. Ben kendime bıçak alacağım ve katili öldüreceğim.
Bak vampir ol. Ben katil olup kim diyeceğim.
Kim? Katil mi öldürdü seni?
Ya ben öldürdüm de.
Ben kendime tahta kılıç aldım. Ben oldum şerif ama.
Şimdi bunu kıracağım.
Vadır baba, vidir baba, günlük helvalar. Kaç, bu, dün ve bugün okula gidemedim çünkü hastaydım.
Ben
Evet, bu bilgiyi alın, ne yapıyorsanız yapın. Ben bu sefer aşağı ağaçlara gitmeyeceğim. Ben insanların olmadığı bir yere gideceğim. İnşallah da katil olurum. Vallahi değilim.
katilim katilim katilim. Sana vurmayacağım.
Ben çok güzel saklanmaya... Tamam aç aç. Ya bu hep katil oluyor ya.
Ya polis ya katil. Ben burada saklanacağım.
Aynen. Şerif. <laughs>
Keşke seni öldürseydim.
Öldün. Beni bulamazsınız bu arada. Hiç katil de bulamaz. Bak neredeyim ben, görüyor musun?
Bence ağaçlar, ağaçlarda derin bir yere, derin bir yer olan yere gir. Mesela şuraya gir.
Ya orada bulurlar. Orada kaçma ihtimalin yok yok. Biri geldi mi kaçamazsın.
Ben sana orospuları.
Ya bir sus. Ya, ya insanlar izliyor bu videoyu.
Bak bir tane burada orospu.
Bak dislike atıyor sana.
Ha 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 ha, biz kazandık.
Aa, win.
Ha ha ha.
Ya bir git ya senin. Oo. Bak bak win win. Bak ben winim.
Arkadaşlar ben bu gülüşü yap yapan benim. Aa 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 aa. Bitti.
Adır baba, vidir baba, cuma.
Gösterme.
Oy, en sevdiğim harita. Ben genelde bu haritalarda katil oluyorum. Ama bu sefer olma ihtimalimiz düşük.
Ben hep katil olacağım kesin. Gel. Gel.
Bismillah, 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 bismillah. Şerifim.
Bende de ben insanım normal.
Tamam bekle, bekle. Şerifim. Neredesin sen?
Ben evin içinde saklanacağım.
Kal.
Aa! Hı.
Ellerini kaldır.
Hı. Abi, abi arkanda. Aa! Nasıl polissin sen?
<laughs> Ya oğlum insan. Ya oğlum ben öldükten sonra mı denir arkanda diye.
Hayır, arkanda geliyordu, ben sana dedim.
Ya oh. İnşallah kazanamaz ya. Bak. Peynir mi atıyor? Ya oğlum bunlar yenilince çıkıyor ya. Sinir oluyorum ha. Ben yedi kişiyiz şu an. Ya bir sik.
Gelse bir çocuk ölse beni.
Ne yapıyor? Benim benim bağlantım kesildi.
Şimdi şarkı kuracağım. Bir çocuk gelse beni sikse seni öldürse.
Benim bağlantım kesildi. Ya bir sus. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize. Bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan, Ramazan geldi Ramazan.
Mübarek olsun Ramazan.
Arkadaşlar Filiz Kemal yeni şarkı çıkarmış. Alparslan biliyorsunuz hayranı Filiz Kemal'in.
Yani.
Gel beraber saklanak bak, gel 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 bak. Takip et beni lan, neredesin?
Bekle geliyorum.
Sese doğru, pese doğru.
Bekle geliyorum.
Ben vallahi sivilim. Sen?
Ben de istiyorum.
Tamam o zaman saklanak gel.
Bak arkamızdan biri geliyor.
Katil değilse beni de.
Bak beni öldürmedi, katil değil.
Bura ana bana bacını oğlum. <clears throat>
Sen neredesin?
Ulan bir geldi. Ha buldum seni, buldum seni, kaçma.
Ulan seni yakaladım turşucu turşu.
Ya bir git ya. Ulan seni yakaladım turşiki turşiki.
Aa! Har, har.
Katil değil o.
Bak. Bak şerif beni öldürme. Al ananı bacını sak.
Şerifçi.
Ananı bacını sakarım.
Şerif nerede? Şerif nerede? Şerif estağfurullah. Şerif. Vallahi değilim. Ben Şerif değilim ben. Ben Şerif'i atıyorum.
Aa biri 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 biri. Yeah!
Aa, sadece bir kişi ölmüş bizden.
Ne kadar pislik.
Sen de peynir matiye helvaya gel.
Ne kadar pislik herif ya.
on iki kişiyiz o.
<laughs>
Çok fazlayız. on ikide on ikiyiz. Vardır baba, vidir baba, bir
Olamaz. Ben göstermem.
Ya ben sanki sana gösteririm ya.
Ben onu istiyorum.
Ya.
on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş saniye, dört saniye. Ben vallahi masumum.
Ben, ben, ben katilim.
Şaka yaptım ben de katil. Elimde gözünün Bu geri ananı satayım.
Lan, lan Şerif bu. Lan bu Şerif ölmüyor. Oğlum ölmüyor bu.
Adama bak ya, ölmüyor. Peynir matiye helva ya gel.
Öldürdüm birini.
Kimi? Hadi be Alparslan. Kimseye kendinden şüphelendirme oğlum. Oğlum az daha seni şey yapıyordum. Seni kesiyordum. Ya oğlum gülme komşuna bir gelir başına.
Öldürmedim. Nasıl kesin?
Ya biz.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum.
Ama doğru değil mi? Gülme komşunu siker başına.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Beni öldürdü geri zekalı ya. Ben de şeyim ya. Geri zekalı. Katilim beni öldürüyor.
Zekalı. <laughs> Komik mi?
O da katil.
Evet. Ya oğlum. <laughs> Gel lan buraya. Acıdı Alparslan ya.
Burnundan kan akıyor.
Ah. Ya acıdı şerefsiz.
Orospu.
Ya.
Sana Şerif'in kim olduğunu göstereceğim.
Kim şerif? Lan nasıl vurdum ben ona?
Yes, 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 yes.
Yani aynısını yaptın şimdi. Ya bunların hepsi böyle, ben ona vurmuştum ya. Vadır baba, vidir baba, gündüz baba. Ha, biz hadi bir daha ikimiz katil olsak çok güzel. Ya bu kim benim peşimden geliyor? Haysiyetsiz sapık. Ya bak katil çıkacak, atlayamayacağım. Ben bir de bu adamı öldürmüştüm zaten.
Katil.
Ben de katilim. Ben ama yeminle katilim ha. Sen?
Ben de. Bak.
Uy, oğlum ikidir ikimiz oluyor. Çok iyi.
Bak beni öldürme.
Bak şüphelenme. Şüphelendirme insanları. Bir de seni öldürüyormuşum, ikimiz de ölüyormuş.
Ya bu malı hep öldürüyorum ben. Ananı satayım.
Şerif gördün mü?
Ya bir. <laughs> Sen mi kaldın bir tek?
Hı.
Bak beni şu öldürdü. Şerif bu.
Yani berif bu.
Hı hı, bak. Oradaki iki malı görüyor musun? Oradaki iki mal. Üç oldular şimdi. Ha Şerif o. Ya atla direkt aşağı, bir şey olmaz.
Görmedim, ben suçlu değilim.
Hiçbir sivil öldüremedik mi? Yo ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben de öldürdüm.
Hala beş sivil var ama.
Alpaslan bir an altına sıçtı. <laughs>
<laughs> Gasolin.
Dur bekle dur senin şeyi göstereyim. Senin ekranı.
Bunu öldürsem bir şey olur mu?
Öldür. Bir de vurabilse bir de. <laughs> Bir de vurabilse.
Ben değilim ama.
Kazayla ayağımı çektim. <laughs> Ekran kaydı alacak oğlum biri. Öyle arkadaşlarım var, ben tanıyorum.
Ben gittim. Böyle böyle bir yerden.
Ya bir sus ya. Hadi aynı harita yine ikimiz. Haydi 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 haydi.
<laughs>
Baba adam kaçtır benim peşimden geliyor ya. Fable modelu yeter ya. Ben bir de yine seni öldürmüştüm. Adam bana çok kinli. Ben vallahi değilim.
Ben de değilim.
Ya ben bu ben bunu biliyorum ya. Ben bunu biliyorum. Katil Fable Model. Fable Model. Gelme Rafa Silva, gelme Grezi Gazor, gelme.
Biz
Aaaa!
sen gaz fail yazıyorsun da.
Çünkü ben öldüm. Ya bak küfür etme. Haram.
<laughs>
Vadır baba, iyidir baba, güllük şalvarlar. Ne oluyor?
Ha bakalım ne olacağım. Gel biz burada sikiz. <laughs> Ya ben de senin suratın aklıma geliyor.
Ben katilim.
Ben değilim.
Sen neredesin? Öldürmeyeceğim seni. Seni koruyacağım. Gel lan sen beni öldürmüştün Rusfi. Kazayla küfür ettim, özür. Lan ölmüyor. Ya bu şerifler dokunulmaz mı ya?
Aa, ölmüyor.
Ve sevgilimin peşinde dur.
Ya bir git ya.
Memecikleri açtı
Ya bir. <laughs> Oğlum bu ne? Ben kimseyi öldüremiyorum.
Mehmet abi beni sikiyor.
Ya bir. Bağlantı kesildi. Bağlantı kesildi. Çık oyundan. Ya oyundan çık, bekle.
Arkadaşlar bugün gösterimi görmeyi sevmiyoruz.
Oğlum sen mal mısın? Taklit mi yapıyorsun?
Göstersin.
Ya oğlum mal mısın? Mal mısın?
Malım tabii lan.
Ya oğlum bak sen sen çok sen çok küfür. Bir beni dinle sen sen sen.
Bu arada ablam arabadan inerken benim çişimi kesti.
Bak sen bu aralar çok küfür ediyorsun. Sen sen bu aralar çok küfür ediyorsun.
Aa, aa, aa,
Sen, sen sütçü beygir mi osuruyor? Bir dinle beni ya. Sen bu aralar çok küfür ediyorsun. Oğlum sütçü beygir mi osuruyor?
aa.
Bir dinle ya.
Ben aşırıyorum.
Badır baba, iyidir baba, baba.
Ben normalim, insanım.
Sen insan mısın? Değilsin.
Sen benim babam değilsin.
<laughs> Ene kristal gel.
Aa! Beni giriş. Ha daha olmadı, dur.
Ya ya e, sen benim babam değilsin. Onun gibi sürekli aramam olmaz.
Evet, geç geliyorsun.
Bak bende sürekli lag var. Aa! Ya oğlum bak yeter lan, yeter ya.
Yeter lan yeter. Bak ben orospuyum, ben öldürüyorum.
Kimi kimi görsem kimi görsem karşıma çıkıyor ya.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Hem özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler.
Ben Kemal.
Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Gel yapı, kapı yapışması oynayak. Gel. Çık buradan.